İlk görüşte aşk böyle başladı. İlk görüşte aşk böyle başladı. Adı üstünde yıldırım aşkı. Hemen evlilik, hemen balayı. Pek çabuk geçti cicim ayları. Koca sever klasik müzik, karısıysa rock pop asit. Biri ister akşam çıkmak, öbürü evde oturmak. Bayılır biri hamburgerle kolaya, öbürü ise enginara patlıcanlı pilava. Rüya bitti, uyandılar. Anlaşarak ayrıldılar. Günün birinde karşılaştılar. İkisi de buna çok şaştılar. Ayrı dünyaların insanlarıydılar. Niye burada karşılaştılar? Neden acaba? Neden acaba?
Hizmet, farklı dünyalara saygı duymakla başlar. Biz size bu anlayışla hizmet vermek için çalışıyoruz. Akbank.
Genç ve Kelebek.
Aşka aroma, hayata aroma, sana bana herkese aroma. Aromadan başkasını arama.
Yeni ambalajlarında vişne, kayısı, şeftali, portakal ve şimdi de karışığıyla aroma.
Aromadan başkasını arama.
Genç ve Kelebek.
Sütü bol, çıtırı yerinde yeni gofret. Nestle çikolatalı çıtır gofret.
Okey. İki tane daha var.
Nestle çikolatalı çıtır gofret. Nestle'den yeni çıtırdayan lezzet.
David Ames'in hayatı mükemmeldi. Ta ki birdenbire her şey değişinceye kadar. Vanilla Sky.
Şişimden babam kırkılar.
Sabaha kadar rahat uyuyoruz.
Can Bebe, sağlıklı.